Herkese selam. Fiziğine Güven YouTube kanalına hoş geldiniz. yirmi beş derste A Y T Fizik Kampı'nın üçüncü dersi olan, üçüncü konusu olan ağırlık merkezi kütle merkezinin soru çözümünü yapacağız şimdi. sekiz soru çözeceğim. ÖSYM'de çıkmış sorulara benzer örnekler aldım. Takip ederseniz pişman olmazsınız. Başlayalım. Hızlı hızlı da çözeceğim. Çok zamanınızı almayalım. Hızlı hızlı bitirelim arkadaşlar bütün konuyu. Hızlı hızlı konuları kısa kısa anlatırken, sorularını çözerken eksik bir şey bırakmadığımı unutmuyorsunuz. Eksiksiz her kısmını konunun anlatıp her soru tipini yapmaya uğraşıyoruz. Sizi tam bir şekilde Y K S'ye hazırlamaya uğraşıyorum. Ağırlık merkezi birinci soru ip denge sorusu. İp uzatacağız ve ipe göre tork alacağız arkadaşlar. Türdeş cisimlerden bahsettiği için cisimlerin kütlelerini orta noktadan alacağım. Buradan aşağı y, buradan aşağı x var. iki bölme diye x'i iki x sakın yazmayın. O bütün yapının zaten kütlesine x demiş soru. Dolayısıyla x çarpı bir bölü iki, bakın ipe uzaklık eşittir y çarpı y'nin ipe uzaklığı bir bölü iki. Buradan x ile y eşit geldi. Sorunun istediği x'i yanlışlıkla iki almamız, iki x almamız, aman diyeyim bütününe x demiş soru. Yeni durumda buradan aşağı z, bakın ipe uzaklığı yarım birim. Buradan aşağı x, bunun ipe uzaklığı ise bir birim. Yazıyorum hemen x çarpı bir eşittir z çarpı bir bölü ikiye. Oradan da arkadaşlar iki x eşittir z oluyor. Dolayısıyla z daha büyük oluyor. Bakın x'e bir desek z iki oluyor. Z büyüktür, x ile y birbirine eşittir. D şıkkı cevabımız oluyor. Hemen yan taraftaki örneğe geçtim. Yan tarafta ise eşit bölmeli düzgün türdeş çubuktan kesilmiş parçaları bükmüş, böyle bir yapı oluşturmuş. Bunlar diyor dengede kalması için nereden asılması lazım? Yani kütle merkezi hangi hizada, hangi hat üstünde diye soruyor. Çevre alacağım tel dediği için. Bakın karenin çevresi iki, iki, ikiden sekiz. Ortadan karenin uzunluğunu, çevresini aldım sekiz. Bir de şurada çubuk var dikkat ederseniz. dört bölme. Onların da tam ortadan dört bölmelik ağırlığını, kütlesini gösterdim. sekiz ile dördün torkunu alıp işi bitireceğim. Bu hat üstünde sekize daha yakın olacaklar. O mu diye kontrol ediyorum. sekizin O'ya uzaklığı bir, dördün O'ya uzaklığı iki birim. dört çarpı iki sekiz, sekiz çarpı bir sekiz. Yakaladık arkadaşlar. O noktası kütle merkezimizmiş. O zaman O'dan asacağım. Şimdi O yok şıklarda, yine boş bırak. Aman <laughs> aman diyeyim. Arkadaşlar ipi böyle bu düşey doğrultuda asacağız ya. Onun için L de olur. Sen L'den asarsan da zaten ip O hizasından geçer ve dengeye getirir soruyu.
Devam ediyorum alttakilerle. Bir işlem sorusu aldım. Bu sefer yalnız ders notu, ders konu anlatım videosunda çevre almıştık. Tel demiştik. Benzer tipte soru, bu sefer yalnız levha dedik, alan alıyoruz. Bakın buradan aşağı pi çarpı üç R'nin karesi dokuz yapacak yani. Buradan aşağı pi çarpı iki R'nin karesi yani dört yapacak. Buradan aşağıda pi çarpı R kare yani bu da bir yapacak. Ağırlıkları pi'den sıyrılarak R'den sıyrılarak yazdım. Buradan sonra bu biraz sıkıntılı, şıklara baktım. İkili ikili yaklaştırsak dokuz dört falan gelmeyecek gibi. Hiç oyalanmıyorum. Aykut Hoca anlatmıştı. Bir tork yöntemi vardı diyoruz. Hemen O bire göre tork alıyoruz. Çünkü O bire göre soruyor. Bakın dokuzun O bire uzaklığı zaten buradan geçtiği için sıfır artı. dördün O bire uzaklığı şurası. Burası iki R idi. üç ikiden beş R artı. Birlik olan ağırlığın buraya uzaklığı biraz sayması uzun sürecek. üç, iki, iki daha yedi. Bir yarıçap da buradan geldi. sekiz R. Toplam torkumuz yirmi artı sekizden yirmi sekiz R bölü toplam kütle dokuz, dört, bir, on dört yaptı. Sadeleştirdim. iki çıktı. Nerede vurur bu? O bire uzaklık. O birden iki birim uzaklıktayım. Zaten sorunun bana sorduğu da o oluyor. O birden iki R kadar uzaklıktayım. Soru tıkanırsa baktık böyle yaklaştıramıyoruz. Hemen tork alacağız. Hiç oyalanmayacağız. Hiç zaman kaybetmeyeceğiz. Zaman da yarışıyor aynı zamanda sınavda. Bu sorunun benzeri ders notumuzda da vardı koordinat düzlemli. Bunun işlemleri de biraz, bölmeleri de biraz karışık. yirmi beş otuz falan demiş. Atlıyorum onun için soruyu arkadaşlar. Merak eden ekran resmini alıp uğraşabilir. Benim için biraz zor olabilir soru. Atladım onun için. Geldim hemen buradaki soruya. Soldaki soruya. Kendi aralarında türdeş olan eşit boyutlu küplerden oluşmuş yapılar dengededir. Bu ipli çözdüğümüz bir soru vardı. Ona benzer yorumlayacağımız bir soru. Devrilse bakın buraya göre devrileceği için burada sanki ip varmış gibi buraya göre tork alacağız. Z'nin ağırlığı burada, Y'ninkisi burada. Z'nin uzaklığı bir bölü iki. Z çarpı bir bölü iki. Y'nin uzaklığı ise bir. Y çarpı bir diyeceğiz. Yalnız burası eşit de olabilir. Z tarafı büyük de olabilir. İpten farkı o çünkü taban burası. Taban tarafında olabilir. O zaman ikiyi çarpım olarak atarsak Z iki tane P Y'den büyük. Yani Z Y'den hayli hayli büyük geldi. İkincide de yine devrilecekleri yer burası olduğu için buraya göre tork alacağım. Yine benzer şekilde Z çarpı bir bölü iki büyük veya eşit olabilir taban olduğu için X çarpı bire Z büyük veya eşit iki tane X'ten oluyor yine. Z büyük X geldiği için ikinci öncül kesin yanlış. Üçüncü öncülle ilgili yorum yapamıyorum. Çünkü Z'nin ikisinden de büyük olduğunu buldum da ne kadar büyük? Onunla ilgili bir fikrimiz yok. Kesinlikle diye sorduğu için cevabımız birdir. Olabilir diye sorsaydı soruyu cevap Adana olacaktı. E, cevap o zaman bir üç olacaktı. Yandaki bölgede koyu renkli kısımları çıkarmışım, atmışım. Geriye kalan şeklin kütle merkezi hangi bölgeye kaymış olabilir, hangi bölgededir diye soruyor. Çıkanların simetriğini alacağız. Bakın şunun L'nin simetriği dikkat edecek olursanız burası. Şöyle boyayalım. Buraya harf yazmamış. Bunun simetriği bakın şu bölgenin simetriği. Hop tam karşıda burada N. Şimdi ben bunları çıkarsaydım, kırmızıyla boyadığım adamları çıkarsaydım kütle merkezinin yeri değişmezdi. O noktasında olurdu. Simetriklerini çıkarsaydım. E ama çıkarmadım. E o zaman ne olacak arkadaşlar? O zaman bir dert yok. Şöyle düşüneceğim. Bunları sonradan yapıştırdım gibi düşüneceğim. Bu ikisinin bileşkesi nereye geliyor? P'ye geliyor. O zaman kütle merkezi P'ye doğru kaymıştır diyebilirim. Ya da daha basit hamle, başta çıkan bu koyu renklilerin bileşkesini alırdınız. K tarafında olurdu. Tabii ki çıkan K tarafında olacaktı. Merkeze göre simetriyi P'ye kayar diyebilirdiniz. Yine on birinci sınıf arkadaşlar için okul sınavlarında hani gelebilecek tarzda iki tane soru aldım. ÖSYM'de beklediğim soru tarzı mı? Ya benim beklediğim soru tarzı değil ama bu ön yargılarda bulunmak, hani bu varsayımlarda bulunmayı da çok sevmiyorum arkadaşlar. ÖSYM müfredatta olan her yerden soru sorabilir. İşlemde sorabilir, sözel soruda sorabilir. Sözel soru daha ağırlıklı soruyor diye bıraktı mı işlemi? Hayır. on dört sorunun belli bir kısmı hala işlemli olarak geliyor. Bunu da her sorudan, her konudan yapabilir. Şimdi soldaki soruda bir cismin bir parçasını sökmüş, sağ tarafa yapıştırmış. Konu anlatımında da bahsetmiştim. Hemen simetriğini ayırıyorum. altmış derecelik dilimi ayırdım. Buraya zaten yapıştırdığım bir bölme vardı. Bunların ağırlığı tam ortada olur. altmış altmış açıyı direkt ağırlıkla orantılı alacağım, yüz yirmi. Burası boş artık, orası yok. Ama şu parçalar bakın. Kırmızıyla taradığım parçalar yüz yirmişer derecelik parçalar. Onların da bileşkesi buradan aşağı yüz yirmi yüz yirmiden iki yüz kırk geliyor. iki yüz kırka yüz yirmi E şurayı o zaman üçe bölersek biz orantılı bir şekilde iki yüz kırka daha yakın olacak şekilde üç yüz altmışlık ağırlığı bulurum. R'ye daha, e, iki yüz kırka daha yakın olacak. üçe bölmüştüm. R bölü üç oluyor yani. Son hamlede takılanlar için hemen O'ya göre tork alabilirsiniz. iki yüz kırk zaten orada, torku sıfır. yüz yirmi çarpı buraya uzaklık bakın R dersiniz. yüz yirmi R tork gelir. Toplam ağırlığa böldüğünüzde R bölü üçü bulursunuz. Hemen yandakine geçtim. Yine bir parça sökmüş, sökme sorusu. Bunu torkla birleştirdim. Torkta da ip gerilmelerini sordum. İp gelir, gerilmeleri oranı. Parça çıkardığım için hemen simetriğini ayırıyorum. Benim öğretmeye uğraştığım yöntem o. Çıkan parçanın simetriğini ayrı düşünüyoruz. Üçgen olduğu için burayı geometri mantığını kullanabilmek için üç bölmeye ayırdım. Şu maviyle taradığım bölge olan üçgenin kütle merkezi burada olacak. Hemen onun değerini alalım. Bakın yarıçapı ben üç yaptım. O zaman burası da üç olacak. Yarıçapı üçe böldüm dikkat ederseniz. O zaman üçgenin şu kısmı üç R, bu kısmı üç R, tabanı altı R, yüksekliği yarıçap zaten üç R bölü ikiden üçgen alanı alıyorum. Buradan da üçgen alanı on sekiz bölü ikiden dokuz R kare geliyor. Burası dokuz. Şimdi bütün alanı alıyorum. Pi çarpı yarıçap üç R idi kare eşittir dokuz kere üçten yirmi yedi. Pi'yi üç alın demiş bakın. yirmi yedi R kare geliyor. İki tane üçgen attım. Bir tanesini direkt sökmüştü zaten soru. Bir tanesini ben ayırdım. Onun için yirmi yediden iki tane dokuzu ayırdık. Geriye dokuz kaldı. Bu dokuz ne peki? Şu daire dilimleri var ya kırmızıyla boyadığım. Onlar da dokuzmuş üçgenden geriye kalan. dokuz dedik. dokuz ile dokuzun bileşkesi de tam ortada, tam ortada şurada oluyor arkadaşlar. Orayı biz tabii ki bayağı parçaladık arkadaşlar. Burada orayı da bulayım, oradan tork alayım diyecektim ki vazgeçtim arkadaşlar. Soru çok uzar. dokuzlar ayrı ayrı kalsın. dokuzlar ayrı ayrı kalsın. T bire göre tork alıyorum bakın. T bire göre tork alıyorum. T birin tork etkisi yok. İlk dokuzun uzaklığı üç. dokuz çarpı üç R artı ikinci dokuzun uzaklığı dört R. üç buradan, bir buradan. dokuz çarpı dört R. Bunları dengeleyen T ikinin uzaklığı ise buraya altı R. yirmi yedi, otuz altı değerlere bak, hatlar karıştı arkadaşlar. yirmi yedi artı otuz altı, bunlarda hep zorlanıyorum ya. yirmi yedi, otuz altı, altmış üç olsa gerek diyoruz. Bölü altı T ikiyi veriyor. T ikiyi bulduk. Hemen yapacağımız oranda T ikiyi yazalım. altmış üç bölü altı. T bir için ikinci tork yok. Yukarı aşağı kuvvetleri eşitliyorum. Yukarıya T bir artı T iki var. Aşağıya dokuz artı dokuz var. T biri arıyorum. T ikiyi bulmuştuk. altmış üç bölü altı. on sekiz yapıyor burası. on sekiz altı ile genişletelim. yüz sekiz bölü altı. T bir de buradan altmış üçü bu tarafa atarsam kırk beş oluyor herhalde. O kadar da kötü değer geldi ki arkadaş. Almaz olsaydım bu soruyu ders notuna. kırk beş bölü altı. altılar sadeleşti. kırk beş bölü altmış üç. Her iki tarafı üçe bir bölelim. on beş bölü yirmi bir. Bir daha üçe bölünüyor. beş bölü yedi. A şıkkı cevap. Hemen kaçıyoruz sorudan. ÖSYM'ye hazırlananlar bu soruyu boş versin gitsin. on birinci sınıf olan arkadaşlar da bilhassa bu soruya çalışsınlar. Bu soruyu fark eden hoca sorar sınavda. Haberiniz olsun. Bitirdik arkadaşlar ağırlık merkezi, kütle merkezi soru çözümünü de. Kendinize iyi bakın. yirmi beş derste A Y T fizik kampını takip etmeyi unutmuyorsunuz. Kanalı abone oluyorsunuz. Arkadaşlarınıza öğren-, öneriyorsunuz. Haziran'da da fiziğimize güveniyoruz.